Buktum ayağımı görmüyor musun? Yetişemiyorum ya.
Ya abi yetişme o zaman, Allah Allah, acelem var benim ya.
Ah!
Ya abi senin bu ayağını bir göstersek mi biz ya?
Tamam ben şimdi revire göstereceğim okulda ya. Oğlum bir dursana.
Aa abi ona öyle deme. Onun yetişeceği kişi var. Ayşe'ye gidiyor ya.
Tamam lan bozulma hemen sen de ya. Yani biz seni hiçbir zaman okula bu kadar koşarak gittiğini görmedik de ondan şaşırdık. Neyse oğlum Ayşe kaçmıyor işte tamam. Bir şey anlatacağım ben şimdi. Evet minibollar. Bu pazar günlerden nedir?
Nedir? Normal pazardır.
Gerçekten yani bu çocuğun zekası artık aştı yani anladın mı? Ben yetişemiyorum bunun zekasına. Onu mu diyoruz oğlum?
Aa anneler günü.
Ha, anneler günü aynen.
İyi de annemiz hiçbir anneler gününde yanımızda olmadı ki.
Oğlum işte ben de o yüzden diyorum ki bu yıldan itibaren artık ablamızın anneler gününü kutlayalım.
Süper. Bizim neden aklımıza gelmedi ki?
Aynen ya.
Yani o biraz benim salaklıma geldi. Daha önceden düşünmem gerekirdi bunu ama olsun. Yani sonuçta kızın hepimizde annemizden fazla emeği var ya. Hani yeri geldi annemize bile annelik yaptı ya.
Aynen öyle abi ya.
Hem şimdi kurumdan falan geldiler ya, moral de olur.
Aynen ya. Süper bence.
Bence de. Ama nasıl yapacağız ki abi?
Benim aklımda çok güzel bir plan var. Şimdi dinleyin bakayım siz beni. Ne yapacağız biliyor musunuz?